Beş karışık alır.
Çünkü şarjım
Yolda bize böyle yol kapanıyor ya. Bu arkadaş yol çaldılar ya.
Bak bak.
Bak burada yok.
Böyle bir uzun zaman keseceğim ben. Orhan abi haber ver. Hadi bizim burada. Sen mikrofonu kapat. Receiver'ı da kapat. Kapattım. Bu böyle bir iki dakika kalsın. Şu ağaç inat etti. Sönmüyor. Şuradaki inat etti yani. Sen yukarıda mıydın? Sen sensiz kendi ağaçları Yani hayır, bunları değil. Lazım olan gitmemiz gereken ancak iş işler var. Gitmemiz gerekir. Orhan abi o tarafa da bir geçelim. Geçelim. Nasıl? Sen yukarı mı çıktın? Yukarı mı çıktın? Ya çok çok yukarı çıkıyor. Halde bırakıyor. Araba
Nasıl gece
Şöyle mi?
Arkası dönük. Elemanın yolu dönük. Biraz size onlar da. Oynarsın yani. Nasıl ki böyle? Heh. 5 karışık var. Çünkü şarjım var. Bir şey mi? Anladın mı? Oğlum konuşamaz artık şu an senin
Canlı yayın aracının konumunu atar mısın?
Tamam mı? Bitti diyorlar.
Buradayız. Gelmiş zaten gördüm.
Şuradan çekim görebiliyor musun?
Kamerada gelmiyor.
Cuma cumartesi
Şu anda
Şu anda saat.
Evet sevgili Bursa Muhalif izleyicileri, neredeyse sabah olmak üzere Avdancık köyündeyiz. Aşağıda bahsettiğimiz gibi yangının bu tarafa doğru ilerlediği bilgisini almıştık. Şu an buradayız ve Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey de şu an artık bu bölgeye intikal etti. Zaten gün içerisinde yangının başladığı andan itibaren hem Bursa Büyükşehir Belediyesi itfaiyesi hem de tüm ekipleriyle hem yangına müdahale ediliyordu hem de yine Büyükşehir Belediyesi'nin destek ekipleri burada yangına müdahale eden çalışma insanlarına destek veriyordu. Yeniden hatırlatalım, bu akşam 17 sularında Bursa'da Gürsu ve Kestel sınırında bir yangın başlamıştı. Ve bu yangın hızla yayılmaya devam etmişti. Ve bu saate kadar yaklaşık 12 saattir yangın devam etmekte. Şu an Avdancık köyündeyiz. Avdancık köyüne henüz alevler yaklaşmış değil. Ancak köylülerin tepelere doğru çıkarak aslında biraz ağaç kesme yöntemiyle yangının bu tarafa doğru, köye doğru gelmesini engelleme çalışmaları devam ediyor. Aynı zamanda civar köylerden de onlarca yüzlerce tankerin, su tankerinin köylülerle birlikte buraya geldikleri ve hani yangının köye ulaşmasını engellemek için burada önlem aldıklarını görüyoruz. Bunun dışında yine Büyükşehir Belediyesi'nin verdiği uyarıları da unutmamak gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü yapılan uyarı şöyle bir uyarıydı. Sıcak havaya rağmen mümkün olduğunca cam ve kapıların kapalı tutulması, balkon, pencere ve dış mekanlarda yanıcı materyal bulundurulmaması, solunum yolu hassasiyeti olan kişilerin maske kullanması, gerekmedikçe dışarı çıkılmaması, ormanlık alanlara yaklaşılmaması ve gözlemlenen herhangi bir riskin ivedilikle 112 acil çağrı merkezine bildirilmesi. Kül yağışı gören vatandaşlarımızın bu durumun şehir merkezinde aktif bir yangın olduğu anlamına gelmediğini bilmeleri önemlidir.
Gelişmeleri de yine Büyükşehir Belediyesi'nin resmi kanallarından duyuracaklarını ilan etmişti Bursa Büyükşehir Belediyesi. Dediğim gibi Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey az önce Avdancık Köyü'ne intikal etti. Yine buradan da Iğdır Köyü'ne ve oradan da Karahıdır Köyü'ne devam edecek. Biz burada gelişmeleri takip etmeye ve size aktarmaya devam edeceğiz.
İyi, senden ne haber? Onur'u göndereyim mi ya? Mustafa'nın arabada yer var. Mustafa'nın arabayla gidelim. Bugün ben döndüm. Son haber başkan
Mustafa'nın arabayla gidelim.
Geldim. İşte bak bakayım yani.
Araç var mı arkadaşlar?
Başkanı takip edelim.
Başkan. Yer var mı?
Yayını kesmemiz lazım. Yayını kesmemiz lazım.
Böyle bir zaman
Receiver'da kapalı.